Teşekkür ediyorum. Her şeyden önce bu davet için çok teşekkür ediyorum. Bu oluşumun bir parçası olmaktan dolayı ben çok mutluyum. En azından bir damla bile olsa bir faydam olursa, ben çok faydalandım kendi adıma. Benim de bir faydam olursa çok mutlu olurum. Öncelikle madem koçluk isminden başlayayım. Koç, hani İngilizce kelimenin ifade ettiğiyle aslında değerli bir malzemeyi bir yerden bir yere taşıyan anlamını taşır. Yani herkes evet koç oldu artık çünkü popüler oldu. Popüler olana sevdamızdan dolayı aslında arka planında olması gereken bir eğitim ve deneyim kısmını biraz es geçer olduk. Ama baktığınızda koçun yaptığı işlev zaten var olan bir potansiyeli ortaya çıkarmak, daha doğrusu katalizör etki yapmak ve o potansiyelin de aktif hale gelmesinde destek olmaktır. Aslında çok da e, koçun böyle ben buyum diye övüneceği bir durum değildir. Bir katalizörlüktür sadece. E, Benim yaptığım çalışmadaki e, zihin koçluğu kısmı, sizin de altını çizdiğiniz kısım belki de bizim bu çalışmalarımız için, kadınlarla ilgili verdiğimiz emek için ön plana çıkıyor olmalı, çıkmalı da çünkü bizim zaten zihnimiz yıllar yılı bir şekilde şartlandı ve oluştu. Bu sadece bir jenerasyonluk konu da değil, sadece Türkiye için de değil bu konu. Biz zihnimizin formatlanmasına izin verdik demeyeyim ama zaten formatlandı. Bu anlamıyla bakıldığında biz o zaman işin A B C'sinden de başlayarak ama bütünleşik bir çözümün peşinde olmalıyız. Ben e, alışkanlık gereği bir eğitmen kimliğimden de dolayı e, görsele önem veriyorum. Zaten görsel de bizim zihnimizin oluşmasında çok önemli bir faktör. O nedenle bir ufak sunum hazırladım. İzninizle onu paylaşacağım sizlerle. Ee, ve e, bu paylaşımın içerisinden ifade etmeye çalışacağım. Umarım görsel olarak herkes görebiliyor bunu.
Görüyor, görüyor. Hiç merak etmeyin, siz konuşun.
Tamam, peki. Şimdi her şeyden önce bir iki tane cümleyle başlamak istiyorum. Kadın bilmeyene nefs, bilene nefestir diye. Kadının olmadığı bir yer yok dünyada ve kadının verdiği nefes ve yaratıcı ögesi o kadar net ki Kibele tanrısı, tanrıçasından başlayarak veya antik çağlardan bugüne gelen yapısıyla sadece doğurmak değil, yaratan bir yanı vardır kadının. Ama güçlü taraflarını es geçip kadının aslında edilgen tarafına çok odaklanır olduk. Bir başka önemli söz zaten atamız söyledi. Diyor ki yeryüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir. İşte biz bunlardan hareketle bir şeyleri başlatabilmeli. Önce biz zihnimizde ve kendi yaşamımızda bunun var olduğunu deneyimlemeliyiz ki verdiğimiz emekler sadece bugünlük, bu anlık olmasın. Biz köklü bir değişimden bahsediyoruz çünkü kadına kadına olan şiddeti engellemek derken insanların zihnindeki ve hareketine vuran, üstelik de Hiçbir e, statü farkı gözetmeksizin, tamam bazı kesimlerde daha fazla kadına şiddet olabilir ama biliyoruz ki artık en azından bir süredir ne statü, ne pozisyon, ne e, maddi imkanlar bunun önünde bir engel teşkil etmiyor. Çünkü kadını biz zihnen bir yere koyuyoruz ve o koyduğumuz yerde biz de belki dahiliz kelimeyle, kelimelerimizle, ifadelerimizle, farkında olmadan kullandığımız ifadelerle ve kabullenişimizle ve ondan sonra o koyulan yerden de kolaylıkla sanki bir parça çıkartıp sökülecekmiş gibi geliyoruz. Arkasında olan o e, kök vermiş taraflarla ilgilenmezsek, o köklerle ilgilenmezsek, biraz önce sizin söylediğiniz çok önemli bir şey vardı, bir cümle vardı, sorunun değil çözümün parçası olmak diye. Ben de bugün bu sunumumu, konuşmamı ona odaklı ifade etmek istiyorum. Yani sorunu bir miktar tanımlamak evet ama asıl çözüm nerede? Bu çözümü nasıl gerçek anlamda sadece bugünün değil, bütünsel olarak zamanın çözümü haline getirebiliriz? Şimdi bu konuşmayı yapmak zor çünkü çok güzel sözler söylendi, çok güzel ifadelerde bulunuldu. Son, kapanış konuşması ve açılış konuşması bir konuşmanın en kilit noktalarından birisi gibi algılanıyor zihin koçları tarafından. Çünkü akılda çarpıcı olarak ilkler ve sonlar daha fazla kalıyor. O nedenle ben bu şansı iyi değerlendirmek istediğim için de görsellere başvuracağım. Ve aslına bakarsanız bizler her an yaşadıklarımız, yaptıklarımız ve ifade ettiklerimiz, izlediklerimizle bile zihnimizi formatlıyoruz. Ve düşüncelerimiz alışkanlıklara, alışkanlıklarımız karakterimize, karakterimiz kaderimize dönüşüyor. İşte böyle olunca da biz aslında o sarmalın içerisinde, içerisinden çıkmaya çalışırken de o yaratıyoruz da bir anlamda o sarmalı. Nasıl yarattığımızın da farkına varmalıyız. Tek kabahatli biz değiliz. Yani Nasrettin Hoca misali hırsızın hiç mi kabahati yok? Hırsızın da kabahati var. Ben e, burada bir e, ufak e, reklamı göstermek istiyorum size. Bunun kültürler ötesi olduğunu göstermek için.
Hi, Erin.
E, altında Türkçe ifadesi var.
Hi.
Onun için biraz sizi baş başa bırakıyorum reklamla.
Okay, so I'm gonna just give you some actions to do and just do the first thing that comes to mind.
Ama sonuna kadar izletmeyeceğim.
Show me what it looks like to run like a girl.
Kız gibi koşmayı canlandır diyorlar gelenlere. Bakın canlandıran da bu arada genç kızlarımız. Yani genç kızlar. Veya şimdi erkeklere geçti.
Show me what it looks like to fight like a girl.
Kız gibi nasıl dövüşülür diye soruluyor. Bakın kız gibi dövüşmek böyle bir şey.
Now throw like a girl.
Ve fırlatmak. Beden dilini görüyor musunuz?
Aw.
Ve küçük kızlara soruyorlar şimdi. Bakın küçük kızlar taze beyinlerle henüz formatlanmamışlar.
My name is Dakota, and I'm ten years old.
Show me what it looks like to run like a girl.
on yaşında kız gibi koş diyor.
Throw like a girl.
Kız gibi fırlat diyorlar.
Fight like a girl.
Fırlatıyor. Dövüş diyorlar, dövüşüyor.
What does it mean to you when I say run like a girl?
It means run fast as you can.
Dolayısıyla burada bir anlam kargaşası yok henüz. Anlam kargaşası ancak zihnimiz formatlanmaya başladığında oluşmaya başlıyor.
So do you think you just insulted your sister? No. I mean, yeah, insulted girls, but not my sister.
Ki nörobilim de bunu diyor zaten. Beynimiz her an öğrendiklerimizle, yaşadıklarımızla formatlanır diyor.
Is like a girl a good thing?
I actually don't know what it really, if it's a bad thing or a good thing.
Nöroplastisite diyor yani.
Sounds like a bad thing. Sounds like you're trying to humiliate someone.
Ve hissediyor ki bu aslında kız gibi koşmak iyi bir şey değil. Yani iyi bir anlamı yok.
So when they're in that vulnerable time between ten and twelve, how do you think it affects them when somebody...
Çünkü üzerine bir başka anlam yüklenmiş. Kalıp var şimdi. Şimdi ben bunu e, bir reklam halinde düşünülmesini istemiyorum ama bir şeyi kız gibi yapmanın nasıl yansıdığını göstermek için e, bunu gösterdim sizlere.
Hi, Erin. Hi. Okay, so I'm gonna just give you some actions to do. I
Ve bir iki tane de e, normal hepimizin sıradan yaşamış olabileceği deneyim paylaşmak istiyorum. Bir kadın çalışan işe girişin ilk haftasında direktman bağlı olduğu yöneticiyle yemekte karşılaşıyor. Ve e, yöneticiden duyduğu cümle şu: seçim şansı verilseydi ben seni işe almazdım ama çok yüksek puan almıştın diyor, engelleyemedim. Bunun karşısında yaşanmış bir olay bu. Almaz mıydınız peki ama neden diye soruyor buna muhatap olan kişi. Aldığı yanıt tek cümle: çünkü kadınsın. Bu, bunu ben yaşadım. Kendi yaşamımdan bir örnek. Ee, bir başkası e, koçluk sırasında bir kişinin, bir kişiyle yaşadığım bir şey. Çok üst düzey bir kadın yönetici, Osmanlı kadını tabiriyle anılıyor. Yani böyle vurdu mu ses getirir falan tarzında. Bir krizden sonra işten çıkartmalardan dolayı e, inanılmaz bir kötü hissediyor ve bunları anlatıyor ve ben de o arada soruyorum. Peki neler hissettiniz diyorum. Hissetmesi normal çünkü bizler etten kemikten değiliz ki. Sadece mekanik olayın anlatılması yetmez ki. Bir de işin içerisinde ne hissettiğimiz var. Diyor ki karşılık olarak ağlamaya başladı ama gerçek anlamda yüreğinden koparak ağladı. Şu kadar yıldır iş hayatı içerisindeyim ve kimse bana ne hissettiğimi sormadı. Tabii ben kestirme anlatıyorum size ama onun üzerine ben e, neden sorulmadı sizce diye sordum. Yani normal bilmem kaç yıl iş hayatında sorulması lazım değil. Sadece işin mekaniği mi anlatıldı, anlattırıldı ona? Ve bu sefer de o ağlayan kişi değişiyor, başka bir forma dönüyor. Ben de onlara müsaade etmedim elbette diyor. Sen diyor bana söylüyor, sen bu kadar yılda bir kadın olarak bu pozisyona gelmeyi kolay mı sanıyorsun diyor.
Yani bir şeylerden feragat edersek, biz kadınlığın var olan bir takım güzel niteliklerinden feragat edersek, hani erkek gibi diye anılırsak eğer, o zaman hak etmiş gibi gözüküyoruz. Yani sertleşmek, erkeksileşmek daha kutsal gözüküyor. Bir Avrupa ülkesine girişte e, uzun süredir o yetmiş rakamı oydu. yetmiş ayrı ülkeden e, insana, yetmiş ayrı ülkeye eğitim verdim anlamındaydı. Bir Avrupa ülkesine e, girişte pasaport e, kontrolünde sordular niçin geldiniz buraya diye. Ben de hangi firma için çalışmak için gittiğimi söyledim. Çok da bilinen bir firmaydı e, ve vereceğim eğitimi söyledim. Aldığım yanıt şuydu pasaport memurundan. E, dedi ki bir Türk kadına başkasını bulamadılar mı dedi. Aynen bunu sordu. Ben de dedim ki bulamadılar demek ki dedi. Şimdi burada tabii Türklük de giriyor vesaire de giriyor ama kadınlık giriyor işin içerisine. Bir kadın ne yapar o zaman? Evlenir, çocuk yapar, hizmet eder. Bununla sınırlı bir kafesin içerisine tıkılmaya çalışılıyor kadın imgesel olarak. Ama bu kadar mı? Kadın aşık olabilir. Kadın özgür olabilir. Hiç yapılmamışı yapabilir. Mesela öyle filmler var ki burada bir parantez açmak istiyorum. Madem nörobilimsel ve zihin koçu olarak da ifade etmek istiyorum buradaki bilgileri. Dangal diye bir film var. Lütfen izleyin. Bir kız çocuğunun nasıl başarılı olduğunu ve olma öyküsünü izliyoruz orada. Ve bakın bizler izlediğimiz filmlerin, dinlediğimiz müziklerin, gördüğümüz olayların zihin kodlamasıyla yaşıyoruz. Ve bakın Hollywood filmlerini izlersek eğer bir sonraki adımda Amerika'nın aslında ülkenin nereye gitmesini planladığını eğer bağımsız sinema değilse görebiliriz de. Çünkü bunlar hepsi birer şartlamadır. Bizler de kendimizi şartlarız ama başarılı olabilir kadın. Bunları hatırlatmamız lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın milletvekilini hatırlatmamız lazım. Satı kadını. Tiyatro sahnesine çıkan ilk Müslüman Türk kadını Afife Jale olduğunu, ilk kadın karikatüristi yani Selma Emiroğlu'nu ya da ilk Türkçe tangoyu seslendiren kadın ses sanatçısını yani Seyyan Hanım'ı, başarılı kadınları ve kadın olarak başarılı olabileceğini anlatmamız lazım. Bunları daha çok görmemiz, bunları daha çok konuşmamız lazım. Yani bir süs bebekliğinden ötede güzel olacağız da güzelliğimizden feda etmek değil. Kadınsı haklarımızı da koruyacağız ama bunları, bunlara sahip olurken de başarı gelecek. Oysa biz kadını kendi zihnimizde bile zincire vuruyoruz. Çünkü ne diyoruz? Öyle semboller kullanıyoruz ki Kadını belli bir koşula şartlıyoruz. Prenses kızım diyoruz, aslan oğlum diyoruz ama. Prenses kız ne yapıyor sonra? Prensini bekliyor. Edilgen oluyor, bekleyen oluyor. Yani o kendi adına bir karar veremez. Sürekli bekleyip prens gelince o ölüm uykusundan uyanıyor oluyor. Ya da Rapunzel oluyor. Uzattığı saçlarını erkeğin, kendisini kurtarmaya gelen erkeğin buluşması için, buluşmaya gelebilmesi için veya kendisini kurtarması için kullanıyor. Bütün bunlar simgeseldir ve başka kelimeler kullanıyoruz. Kız başına diyoruz. Ne işi varmış o, sokak, o saatte e, sokakta kız başına diyoruz. Öyle giyinilir mi kız başına diyoruz. Kız başına tatile gidemezsin, kız başına bunu yapamazsın. İstanbullarda mı okuyacakmış kız başına diyoruz. Sen şimdi sanayide mi çalışacaksın kız başına diyoruz. Seneler öncesiydi, ben meraklıyım mekaniğe, mühendislikle alakalı. Bir şey geldi ama ses acaba zamanla ilgili bir sıkıntı mı var diye duruladım.
Ee, çok az zamanınız var. Evet.
Tamam. Hemen ben o zaman toparlıyorum. Elinin hamuruyla diyoruz. Dahası da var. Saçı uzun, aklı kısa. Kadının yeri kocasının yanıdır. Kocadır döver de sever de. Kadınlar erkekleri baştan çıkartır. Gelinlikle çıkılan efe kefenle girilir. Kan kussan kızılcık şerbet içtim diyeceksin. Bir erkeğe bir kadın az gelir. Kadınlar politikadan anlan, anlamaz deyip duruyoruz. Ya da kadının yüzünün karası erkeğin elinin kınası diyoruz. Tarlayı düz al, kadını kız al diyoruz. Ya da kadının fendi erkeği yendi diyoruz ya da erken kalkmayan avrat, söz dinlemeyen evlat, mahmuzla gitmeyen at, kapında varsa kaldır at diyoruz. Bütün bunlar sorun. Peki o zaman çözüm nerede? Çözüm ise bizim bunları değiştirebilme gücümüzde. Umut varsa bir değişim olacak. Çünkü umut olmaması demek atalet demek. Şu anı kabul etmek demek ve o zaman da aslında olana hani e, ikna olmak, ikna olmasak bile baş eğmek demek. Ama Viktor Frankl'ın insanın anlam arayışında kullandığı bir cümle var. Diyor ki yaşam bir dişçiye gitmeye benzer diyor. Her an daha kötüsünün henüz yaşanmadığına inanırsınız. Oysa zaten yaşanmış bitmiştir. Yani tünelin ucunda ışık vardır. Ve bizim bir nedenimiz varsa, Nietzsche'nin bir sözü, nedenleri olanlar nasılına katlanırlar. Evet, bu yolda biraz acıyacak mı bir tarafımız? Acıyacak ama emek vermeden hiçbir şey olmaz. Çözüm nerede o zaman? O zaman çözümü konuşalım biraz daha. Şu andan bir şey ekmek gerekiyor. Belki biz sonucunu üç sene sonra göremeyeceğiz. Hemen hızlı çözüm istiyoruz, sonuç odaklıyız ya. Hemen olmayacak belki de ama bir şey yapmamız gerekiyor. Dışarıdan bir kuvvetle kırılırsa eğer bir e, yumurta, yaşam sona eriyor. Ama içeriden bir kuvvet, yani kendimizden gelen, kendimizden başlatılan bir değişimle olursa büyük değişiklikler olacaktır. Yeni bir hayat istiyor isek biz önce değişime hazır olacağız. Kadın bir dayanak olmadan yaşayamaz imgesini zihnimizden sileceğiz. Çünkü Arşimet'in dediği gibi bir dayanak noktasına ihtiyacımız var ama dünyayı yerinden kaldırmak için biraz önce başarıları söyleniyordu kadınların, kadınları dahil eden firmaların, bunun farkına varacağız. Çözümleri hızlıca söyleyeceğim. Çözüm kendi zihnimizi ve dilimizi yeniden oluşturmaktan geçiyor. Kullandığımız kelimelere dikkat edelim. Önce kadınlar olarak biz. Bir kurumla çalışırken eğitim verdiğim bir kurum e, duvarlarına bunu asmıştı. Adam olmak değil, insan olmak kullanacağız. Adam gibi değil, doğru düzgün diye. Erkek sözü değil, söz diye. Sözünün eri değil, sözünü tutan diye. Bilim adamı değil, bilim insanı diye. Bizler bunları tekrar tekrar yayınlayacağız, duvarlara asacağız, firmalara astıracağız, reklamlarını yapacağız, filmlerin içine katacağız ve bunlar için de özellikle senaristlerimiz de bizimle birlikte çalışacaklar. Kol kırıldığında yen içinde kalmayacak. Çünkü utanıyor insanlar, söylemiyor. Ben dövülen bir kişi olma, olduğumu söylemek istemiyorum. Ben mobbinge uğradığımı söylemek istemiyorum. Söylemek cesarettir. İlk adım cesaretle başlıyor. Çözüm kendi ayaklarımızın üstünde durmaktan geçiyor. Altın bilezikler süs için olmayacak, altın bilezikler meslek edinmek için olacak. Çözüm S T K'lar birlikte olmak, öğrenmek ve uygulamak için olacak. Kısacası örgütlenmek anlamında olacak. Çünkü aslında örgütlendiğimiz zaman kimin ne yaptığını farkına varacağız ve örgütlendiğimiz zaman da aynı şeyi, tekerleği tekrar yeni baştan keşfetmeyeceğiz. Bir parçasını birisi yaparken diğer parçasını birisi yapacak. Bir yetenek havuzumuz oluşacak. Kimde ne yetenek varsa o yeteneği ortaya koyacak, maddi imkanını, zamanını, emeğini ortaya koyacak, becerisini, yeterliliğini ortaya koyacak. Çözüm eğitimlerden geçiyor aynı zamanda ve bu eğitimler sadece eğitim, masa başı eğitim değil. Şu anda sosyal medya en önemli eğitim mecradır. Kısa kısa videolarla, bu iş için işin uzmanlarıyla ve bu iş için e, İstanbul Sözleşmesi'ni katarak ve bu işin de politikacıları ve kanaat önderlerini sürece katarak yapmak durumundayız. Bizler meşhur insandan, sözü dinlenen insandan veya ekran üzerinde görünen insandan hoşlanıyoruz. Kültürümüz böyle maalesef. O zaman o insanlar bu işin parçaları olacaklar. Ortak bir platform olacak ve ortak platformun içerisinde dişliler şeklinde çalışacak. O kadar çok farklı dernek var ki ben de geçmişte şu an ismi anılmayan, hala da aktif olan bir takım kadın, Çağdaş Kadın Vakfı gibi yerlerde çalıştım. Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği'ne de eğitimler verdim.
Ee, Çağdaş Kadın ve Gençlik Vakfı'nda da çalıştım. Bütün bunlar amacı aynıysa, benzerse, farklı kulvarlarda farklı şeyler yapıyor olsalar bile emeği birleştirmek durumundalar. Şu an yapıyor olduğunuz, bugün yapıyor olduğunuz müthiş değerli bir şey. Çünkü duymadıklarımızı duyduk ama bunu bir sisteme dönüştürmek, bir strateji içerisinde yapmak gerekiyor ve maalesef maalesef ara ara bakıyordum ben kaç kişi dinliyor, katılıyor diye bir iki tane erkek gördüm ama genelde de böyle. Erkekler de işin ucundan tutmak durumundalar. Bu işin en çok aslında ön planda bayrağı taşıyanları da olmak durumundalar. Aksi takdirde yalnızlaşırız. Aksi takdirde yapacağımız yeterli olmaz. Hani tek kanatla uçmaya benzer. Biz insanlık hakkını savunuyoruz.
Duracağız orada, duracağız, duracağız. Çok ciddi fikir tartışması çıkar. Tek kanatlı uçulmaz üretimde. Kadın önce üretime girecek. Katma değerden pay alacak. Burada tüm S T K'lar konuştu. E, size katılıyorum. Erkeksiz olmaz. Erkeklerle birlikte olacağız. Ama önce kadın konuşacak. Bu konuda çok netim ben.
Ee, kadın, evet kadın eksikken toplum eksik, onun da aksini söylemiyorum. Sadece erkeklerin de kadınları destekler veya bunun farkındalığında bizle birlikte çalışır olması gerekiyor. Çünkü erkekler sadece tek başlarına bir dünya yaşayabilirler mi? Mümkün değil yani. Onun farkındalığıyla
Evet, ama erkek şiddetine karşı çözüm arıyoruz şu an. Ve erkek şiddetine karşı kadının ortak çözüm bulacağı bir platformda tabii ki erkekler katılımcı olacak. Onlar katılsınlar. Onlar destek olsunlar ama kadın konuşulsun. Kadın konuşsun. Çünkü onların baskınlığı, onların, bakın kaderi dinledik. Siyasette hala yoklar. Ben Ümit Boyner'in bıyıkları takıp billboardlara çıktığına yirmi yıl geçti. Hala meclisteki kadın sayısı belli. O yüzden önce biz konuşacağız ya. Siz konuşun. Ne güzel konuşuyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Yanlış ifade etmiş veya anlaşılmış olmak da istemem. Bu anlamıyla erkeklerin var olmasını onların konuşması anlamında veya baskınlığı onların ele geçirmesi anlamında söylemek istemiyorum. Ama birlikte onların da var olacağı, yani onlar da bu işin içerisinde olmalılar demek istiyorum.
Tabii ki.
Aksi takdirde e, bizler tabii ki en büyük savunucusuyuz. Kendimiz önce burada var olacağız. Onlar da destek olmak zorunda olduklarını, daha doğrusu bunun doğal olduğunu görüp bu işin bir ucunu tutacaklar.
E siz çok önemli bir yere danışmanlık yapıyorsunuz. Avrupa Basketbol Federasyonu'na zihin koş.
Federasyon, evet.
Yani bu benim için mesela çok önemli. Keşke bu hikayeyi anlatmış olsaydınız. Çünkü Türkiye'nin bilmediği, yabancı olduğu konular. Siz yapıyorsunuz bunu. O kadar değerli ki, o kadar önemli ki. Orada sizi dinleyen kadın ya da erkek basketbolcular var. Koskoca yapı. Siz veriyorsunuz. İşte bu sizin gücünüz. Kadının gücü, zihin devrimi diyorum ve burada virgülü koyuyorum. Tartışmak istedim. Özellikle insanların düşünmesi gerektiği için araya girdim. Yoksa konuyu hep birlikte biliyoruz. Birbirimizi kabul etmeyeceğiz, karşı çıkacağız, sorgulayacağız.
Evet, tabii tabii.
Çözüm için el ele vereceğiz.
Bundan, bundan hiç rahatsız değilim. Bilakis böyle olmalı. Aksi takdirde o zaman bir başka e, tek sesliliğe döner olay.
Evet.
Hiç de öyle olmamalı. Bu arada altını çizdiğiniz şeyde de şunu söyleyeyim. Avrupa Basketbol Federasyonu'nda eğitimler verirken yüzde beş ila yedi, en fazla on oranında kadın katılımcı oluyor.
Ya.
Yani aslında ben erkekler dünyasında dediğiniz gibi şu ana kadar belki yanılıyor olabilirim. Belki tekim, belki de bir ikinci kadın konuşmacı oldu mu emin değilim, hatırlamıyorum.
Tabii.
Yanılıyorsam affola. E, galiba tek kadın konuşmacıyım. Dolayısıyla erkekler dünyasında yaşadığınız zaman e, bunun aslında nasıl da e, bir başka ayrıma gittiğini daha net görüyorsunuz. Erkek zihniyeti, erkek beyni, kadın beyni diye konuşulan şeyler var ya, aslında onu da çok dikkatli konuşmalıyız. Çünkü orada da e, nörobilim diye başlayıp sonunda kadının edilgenliğine dönen bir başka dile dönme ihtimali var orada konuşulanlarında. O nedenle dilimizin ve e, bir takım şeyleri ifade ederken ki e, doğalmış gibi söylediklerimizin önemi çok büyük. Ve üstelik bizler anneler olarak ya da eğitmenler olarak yayıyoruz bunu. Yayan pozisyondayız. Kim olursak olalım yayıyoruz aslında. Mutlaka birilerine dokunuyoruz.